Hızır.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun, sağ salim döndü.
İlyas içeride mi?
Hızır, biz de İlyas'a kızdık. Ama öfkene kapılıp da kötü...
İlyas içeride mi?
Biz de gelelim.
Bekleyin burada.
Dur Hızır Reis.
Hızır bir fenalık yapma sakın. Tasa etme İlyas. Sen her şeyi ağalarını kurtarmak için yaptın.
Ağam.
Kes! Sen ağalarının sözünü çiğnedin. Emanete ihanet ettin. Bir de utanmadan ağam mı dersin hala?
Ben posta oturmasam Şahbaz'ı oturtacaktı paşa. Ağamın emanetine sahip çıkmak ihanet mi?
Biz müsaade etmedikçe kimseyi oturtamazdı İlyas. Belli ki senin gözünü korkutup kandırmış. Bir de ona uyup gaflete düştün. Hem filo gitti, hem Oruç ağam orada esir kaldı. Derhal o posttan çekileceksin İlyas. Oruç ağam gelene kadar da kimse oturmayacak.
Bırakamam postu. Mesih Paşa'nın mührüyle otururum. Bırakırsam ya sürgün ederler beni ya da idam.
Gördün değil mi? Gördün değil mi senin düşürdüğü oyunu?
Seni posta oturtup ipleri eline almış. Oyuncak etmiş seni. Öyle bir gaflete düştün ki İlyas. Onun izni olmadan nefes dahi alamazsın. Şimdi söyle, senin Şahbaz'dan ne farkın kaldı?
Yeter ağam. Yeter. Kimse oyuncak edemez beni.
Bu yüzden mi onun sözünden çıkamazsın? Bu yüzden mi onun aklına uyup filoyu teslim ettin? Ben sana demedim mi İlyas? Filoyu teslim etsen de Gabriel Oruç ağamı bırakmaz demedim mi? Sen filoyu teslim etmesen Oruç ağamı kurtaracaktık İlyas.
Seninle Oruç ağamın öleceğinden kaygılandım. Sizin için yaptım bunu ağam.
Bizim için bir şey yapmak istediysen sözümü dinleyecektin İlyas. Ama sen hem sözümü hem kılıcımı düşürdün. Sırtımdan vurdun beni.
Yeter ağam bu sözlerin.
Gafletinin karşısında az bile. Biz arkamızda itimat edip seni bıraktık. Ama sen hem Gabriel'in hem Mesih Paşa'nın oyununa düştün. Hem bizi ölüm çemberlerine düşürdün. Hem Oruç ağamı orada esir bıraktın. Bizi dosta düşmana rezil ettin.
Sen kalsaydın o vakit burada. Kılıcını bırakıp gitmekle olmaz ağam. Sen cebelleşseydin paşayla. Bakalım benim yaptığımı yapar mıydın, yapmaz mıydın?
Ben ağalarına ihanet eden bir gafil değilim İlyas. Yapmazdım.
İhanet etmedim ağam ben. Yeter. Senin benimle derdin ne? Posta oturmam mı? Geç otur ağam. Gerekirse idamı da göze alırım. Geç otur posta. Hem bu kez Oruç ağamı kurtarmaya ben giderim. Senin gibi eli boşta dönmem.
Biz nice belalardan geçip Oruç ağamı kurtarmaya gittik İlyas. Ama sen her şeyi berbat ettin. Şimdi kalkıp eli boş döndüğümü söylersin öyle mi? Üstelik bir de derdimin post olduğunu söylersin. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Kaç sene kardeşlik ettik İlyas. Ama sen iki günde Mesih Paşa'ya benzemişsin.
Kılıç hakkıyla aldığımız bu kale gafletle çirkefle lekelendi İlyas. Al lekelediğiniz o makamda doya doya otur. Hakiki sahibi gelene kadar benim burada yerim yoktur. Benimle gelmek isteyen gelsin. Ama burada kalmak isteyenin benim yanımda yeri yoktur. Şu zor günlerde düşmana karşı sımsıkı dururken sen bunu bozdun İlyas. Seninle de gayrı yollarımız ayrıldı.